sesi var şey da. Daha fazla hız istiyorsa, daha fazla tutarlılık. daha fazla mesafe ve daha fazla şey istiyorsa böyle. 3 <laughs> yani o, şu, bir şey var mı? var ya, Bir var mı? bir kadar dönemli nasıl bir doğru <laughs> Nasıl evet. 180 3 -2. 3 -2. <laughs> sonra.